Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir PES 2021 videosu ile karşınızdayım. Oyunun hatalarına, komik olaylarına bakacağız. Zaten PES'te biliyorsunuz çokça böyle şey yaşanıyor. Onun derlemesini izleyeceğiz. Yabancı kanallardan alıyorum bu derlemeleri. Videoların linkini açıklamaya bırakıyorum. Orijinal hallerine de oradan bakabilirsiniz. Benim tepkimi izleyeceksiniz bu videoda. Umarım eğlenirsiniz. Üstümdeki bu forma için tekrardan Türkiye Futbol Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum. O vlog videosunu da izlemediyseniz hemen izleyin. İ butonunu bıraktım. TFF'de sunuculuk yaptım, spikerlik yaptım ve bana bu formaları hediye ettiler. Çok teşekkür ederim. Farklı formalar da var. Yeni videolarda hepsini giyineceğim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayalım ve videomuza başlayalım. Hemen şöyle geçişimiz. Üf, ulan ya, buna bitiyorum abi. Buna gerçekten bitiyorum. Şimdi baba, bayağı güzel hatalar olacağına ben eminim. Çok komik hatalar olacağına eminim. O yüzden hazır olun. Videomuzu başlattık. Hakemler geliyor. Evet, bu ama bu mod falandır ya. Bu hata olduğunu sanmıyorum ben. Baksana, oyuncular çok küçük. <laughs> Böyle küçücük takılıyorlar. Evet, şu anda Cristiano Ronaldo lan. Oğlum. Top kafasına böyle şeyler çok oluyor. FIFA'da da oluyor, PES'te de oluyor. Böyle şeyler yaşanıyor ya. Bu oluyor yani. Şu mikrofonu biraz daha yakınıma çekeyim. Şöyle izleyeyim ha. Baba top. Baba hayırdır ya? Kaleci bıraktı. <laughs> Courtois baba buzda kaydı. Neymar ya, Neymar'ı çok seviyorum ya. Neymar'ı seviyorum abi. Arden Zırh'da da çok iyi oynuyor gerçekten. Neymar'ı seviyorum. Evet. Yani. Acaba daha komik şeyler olacak mı? Aa! Hocam! Oğlum ne oluyor? Bu biraz internetten dolayı herhalde. Bu başka açıklaması olamaz çünkü bunun. Konami, bunu açıkla bize. Evet, kaleci golü yedi. Allah! İçeri girdi kaleci. Skandal, yüzüyor sahada. Kaleci sahada yüzüyor, tekrardan geri geldi. Lionel Messi göğüs kol. Oha hocam. Kafasını çüş yani hocam, ne olmuş öyle ya? Devam ediyoruz. PES 2020 videoları da var arada. 2021 hakkında çok şey olmadığı için. Bir de zaten oyunlar aynı. Oha lan. Oğlum. Gördünüz mü? Sanki büyü yapılmış gibiydi. Evet, bir co-op maç. Neymar diyor üstüne atlarım diyor. <laughs> Bu ne abi? Ne olmuş? Mesut Özil bak. <laughs> Mesut Özil geldi. Scoreboard'un içinden geçti Mesut Özil. Arkadaşlar evet. <laughs> Bir de durmuş bakıyor ya. Lionel Messi free kick'i kullanacak. Messi golü attı Messi.
Ne oldu? Allah Allah. İlginç. Matip. Çok ilginç şeyler yaşanıyor ya bu PES'te, bak görüyorsunuz. Nicolas Pepe. <laughs> Ya geçen sene benim işte Gürkan abi Irvin'i almıştı geçen seneki ligde PES 2021'de, PES 2020'de. Irvin kendi kalesinde bir gol atmıştı. Hangi video olduğunu unuttum ama hatırlayanlar yorumlarda hatırlatsın, hatırlamayanlara falan ya da izlemeyenlere. İnanılmazdı ya o. Ya o da bir hataydı aslında, oyun hatası gibi bir şeydi. Ya da Onur abinin bir tane yediği öyle gol vardı. İnanılmaz hatalar oluyor ya. Oha, o ne lan? Ne olmuş abi orada? İçine girmiş top, göbeğine. Yemiş adam topu. Allah Allah ya. Kardeşim ne oluyoruz bu kadar? Evet. Şimdi Sane hakeme bir içten bir geçirme yaptı. Bir şeyler yaptı. Devam etti. Çok ilginç. Gerçekten çok. Matuidi hocam. Bir hareket var mı orada? Bir şekil var mı? Söyle hocam bize. Bakalım hemen. Oha, yedirmiş resmen bir şey. Doydu Matuidi, doydu Dybala. Sakin, tamam. Allah Allah ya. O nasıl bir hareket? Suarez'i ısırmışlar. <laughs> Suarez'i ısırmışlar. Aha, kendi kalesine atabilir. Vallahi helal olsun. Ha. Herifin bacağı ne olmamış? Neler oluyor lan bu oyunda? Şimdi var ya FIFA'cılar şey yapacak. Ya bırakın bu PES'i. FIFA manyak ya. PES baksana hatalara falan. Ama merak etmeyin, FIFA için de böyle bir video çekerim. Onu da görürsünüz ya. Her oyunda hata alıyor abi yani bu. Sadece burada hani bütün hataların derlemesini izlediğimiz için gözümüze fazla geliyor. Yoksa her oyunda oluyor böyle şeyler. Alphonso Davies içeri baktı. Şutunu attı. Dönen top. Robert Lewandowski çevirecek ve hakem geldi. Kararını söylemek üzere devam ettirdi ama Lewandowski orada şey vardı bir ara, hatırlıyor musunuz, bir challenge vardı böyle donuyordum falan böyle, unuttum onun ismini. Bir tane sosyal medya akımı vardı böyle, hani millet sınıfında falan yapıyordu hatta. Onun gibi oldu. İsmini unuttum, hatırlayanlar yazabilir. Man Queen, Man Queen ha. Manken Challenge, doğru. Videoların linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Yeni bir videoya geçtik. Yine PES 2020. Evet, iki oyuncuyu gösteriyor şu an bize. Bu iki... Aa ya, böyle şeyler çok Gürkan abinin de başına geliyor. Herkesin başına geliyor. Böyle şeyler çok oluyor. Çarpışmayla aptal aptal pozisyon kayıpları falan. Mesela bazen stoperler çarpışıyor, o daha fena. Evet, direğe bakın diyor. Kaleye ve direğe bakın diyor. Lacazette şutunu attı. Önce direk, sonra evet devam ediyor atak. Şut direk. Aa!
Babaya bak sen. Evet, Cristiano Ronaldo vurabilir. Plase gelebilir. Kaleciye ve şuradaki oyuncuya bak dedi. Kaleciyi kontrpiye bıraktı. Ya bu gerçek futbolda da oluyor ama. Buna hata diyemeyiz. Fail diyebiliriz. Evet, zaten videonun başı da fail'di, doğru. Komik olaylar. Evet, Ronaldo şu anda free kick'i kullanacak. Nefesini aldı. Vurdu. Ve gol. Ama oyuncuyu oraya koyması yanlış yani. Oraya konur mu? Kaleciyi engelleyebilir adam. Köşeye koysana oyuncuyu ya da kaleciyi oynatsana be adam. Allah Allah ya. Emrecan. Sağ taraf Douglas Costa. Döndü. Emrecan'a oynayacak mı şimdi acaba? Evet, Emrecan içeride. Douglas Costa içeri girdi. İçeri girdi. Ne yapıyor? İçeri girdi. Gol oldu. Ama offside. Emrecan'a değmemesine rağmen offside. Oo, Konami hakemlerin kötü de bu kadar da kötü olduğunu bilmiyorduk yani. Leo Messi rakibinden sıyrıldı. Bakın diyor, her tarafa bakın diyor. Hoca penaltı nerede? Hoca yok mu penaltı? Tekrardan izleyelim. Yani ayağı sadece girmiş çıkmış içine sanki. <laughs> Abi ne ilginç bir şey ya bu. Evet, 4. Martial. Rashford'a bir üçgen. Lukaku geliyor arkadan. Lukaku vallahi geliyor. Vallahi geldi. Hayır, benim azmanım böyle yapmaz. Benim azmanım böyle, hayır. Hayır hayır hayır, hiç kabul etmiyorum. Benim azmanım böyle hareketli. Ama bunu görmemiş sayıyorum. Evet, şu anda Robert Lewandowski arkasında kaldı top. Smalling falan derken orada bir şekiller oldu, anlamadık baba. Anlamadık. Vuramadı. Vuramadı. Ya bir de şey oluyor ya, L1 üçgen atıyorsun bazen burasına çarpıyor böyle aptal gibi olmuyor sonra falan. Bildiniz değil mi o pozisyonları? Bak benim başıma gelmişti. Ligimizi takip edenler biliyordur. L1 üçgen atıyordum. Bir kere falan oldu, bir iki kere, ama tam kritik yerdeydi. Şurasına çarpıyor, arkasına düşüyor. Mal gibi kontrol edemiyor sonra. Halbuki bir hareket yapsana şuradan. Evet. Ne oluyor abi? Sergio Roberto. Ronaldo geliyor. Ronaldo'nun dizi falan mı çıkacak acaba? Ha, dizine gelen top Malafat'a gelmiş gibi yapıyor Ronaldo'muz. Eh seni be Ronaldo. Ayıp ediyorsun baba. Baba ayıp ettin. Baba baba. <laughs> Evet, buraları fazla göstermeyelim. Gerçekten <laughs> İnanılmaz. Ya dediğim gibi her oyunda hata oluyor arkadaşlar. Yani bu her oyunda hata oluyor. Bunun farklı versiyonlarını çekebilirim ya da farklı izlemeyi istediğiniz videolar varsa onu da yorumlara tabii ki yazabilirsiniz. TFF'ye tekrardan burada bana en milli takım formasını ve farklı şeyler verdiği için çok teşekkür ediyorum. Yakında böyle bir halı sahada falan bir vlog yaparsak o antrenman formalarını falan giyeceğim. Güzel bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında video önerilerinizi de yazabilirsiniz. Eğlenmişsinizdir umarım. Twitch hesabımızın da linkini açıklamaya bırakıyorum. Orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.